Abla. Allah Allah. Nereye gitti ki? Abla!
Geldim ablacığım. Deniz, nefis şeyler getirdim sana.
Abla sen iyi misin?
Çok iyiyim ablacığım. Senin sağlığın yerinde. Dışarıda hava günlük güneşlik çok güzel. Annemle konuştum. E, dedemin durumu da iyiye gidiyormuş. Daha ne olsun?
Mirza abiyle
Al bakalım şu tostu. Muhteşem bir tost. Çok güzel. Afiyet olsun. Vallahi süpermiş tost. Uzun zamandır kahvaltı etmiyordum ya. İyi geldi.
neden etmiyordun ki abla?
Mirza etmiyor diye ben de etmiyordum.
Abla, Mirza abi...
Deniz, hadi annemi görüntülü arayalım.
Abla bırakır mısın şu telefonu lütfen?
Ay hayır, o da merak ediyordur bizi şimdi. Keyfi yerine gelir.
Ya abla yeter.
Hayır Deniz, bırak arayacağız.
Ya hayır aramayacağız abla çünkü sen hiç iyi değilsin.
İyiyim. Ya gerçekten o kadar mutluyum ki şu an. Ver arayalım.
Ya abla bana yalan söyleme, iyi falan değilsin. Karşında ben varım senin. Deniz, kardeşin, hatırladın mı? Sen ne kadar iyiyim desen de, mutluyum desen de, gülüp oynasan da ben senin içinden geçenin en iyisini bilirim. Bana yalan söyleme, beni kandıramazsın. Sen hiç iyi değilsin.
İnsan gerçekleri öğrenince iyi olmaz mı Deniz?
Ne gerçeği abla?
Mirza'nın benimle neden evlendiğini öğrendim. Gerçek sebebini.
Neden evlenmiş?
Babaannesiyle bir anlaşma yapmışlar. Saadet Hanım yetkilerini Mirza'ya vermek için benimle evlenmesini şart koşmuş.
Ne? Abla sen ne diyorsun? Saadet Hanım böyle bir şey nasıl yapar?
Deniz, ben de hiçbir şey bilmiyorum ki. Ya onlar bana açıklamak istedi aslında. Saadet Hanım beni durdurmaya çalıştı, gitme dedi ama ben duramadım orada daha fazla. Çıktım senin yanına geldim işte.
Ablacığım, sen bana hiçbir şey belli etmemeye çalıştın. Ama ben uyurken içli içli ağlıyordun.
Tamam Deniz, ağladım geçti işte.
Ya bırak abla ya, perişan haldesin.
Deniz, ben gerçekten iyiyim.
Yalan söylüyorsun. Ben üzülmeyeyim diye böyle diyorsun. Sen o adama yıllardır aşıksın. Bir anda geçer mi bu?
O adam resmen seninle şirkette tek başına söz sahibi olabilmek için evlenmiş.
Başka ne olabilirdi ki Deniz? Ben ne kadar aptalmışım. Bu anlaşma olmasa Mirza Ateşoğlu benimle neden evlenirdi ki zaten?
Ablacığım, sen benim bu dünyada tanıdığım en muhteşem insansın. Sen gittiğin her yeri güzelleştirirsin, etrafına ışık saçarsın. O Mirza Bey'in içi bu kadar karanlıksa da senin yapabileceğin hiçbir şey yok. Saadet Hanım'a da aşk olsun yani.
Deniz, ya Saadet Hanım da torunu için bir çıkış yolu aradı belli ki.
Hı hı, torunumu kurtarayım derken seni yaktı ama.
Mirza'nın bu kadar ileri gideceğini tahmin edememiştir o da. Hatırlasana, kadının yüzü nikahta allak bullaktı.
Abla kendine gel ya. Herkes haklı çıkarmaktan vazgeç artık. Bu olayda tek haklı kişi var, o da sensin. Kimse sana bunu yapamaz. Allah'tan annem burada değil. Yoksa evi başlarına yıkardı.
Aman Deniz bak sakın diyeyim anneme bir şey söyleme.
Gerçi daha kötüsü de olabilirdi. Sen bunları daha geç öğrenebilirdin. Mirza'ya daha çok aşık olabilirdin. O zaman daha çok acı çekerdin.
Mirza'ya daha ne kadar aşık olabilirim ki?
O da doğru. Ay vallahi dayanamıyorum, gidip yüzüne tüküreceğim o adamın.
Deniz, sakin ol, otur.
Ona diyeceğim ki sen bu dünyada evlenebileceğin en muhteşem kadınla evlendin. Daha ne istiyorsun adi herif? O adam resmen senin duygularını oynadı abla. Vallahi tutma beni.
Ya, duygularımla oynamadı ki. Mirza bana söylemişti.
Neyi söyledi sana?
Babaannesi istediği için benimle evlendiğini, evlendik diye beni sevmek zorunda olmadığını söylemişti.
Ne? Bir de utanmadan söyledi mi sana bunu terbiyesiz? Vallahi tutma beni abla. Ben gitmek istiyorum artık.
Deniz, aa yeter! Kımıldama! Kimse kimseyi zorla sevemez. Anladın mı? Ben de bunu en ağır şekilde öğrenmiş oldum.
Peki ne yapacaksın abla?
Anlamadım.
Mirza abiyle.
Ben bu şekilde devam edemem Deniz. Boşanacağım.
Bence de en doğrusu bu abla. Şeytan görsün onların yüzünü. Annem mi?
Yok, Sabriye ablanın kızı Sevim.
Avukat olan.
Evet, boşanma davası açmasını istemiştim de. Merhaba Sevim, ne yaptın?
Yok yok. Gidip bunlarla konuşmadan benim içim rahat etmeyecek. Sonuçta Döndü Yılmaz'ın kızıyım ben. İçim soğumayacak iki çift laf etmeden.
Mirza'ya gidecektin değil mi? Gitsen ne olacaktı Deniz? Ne değişecekti? Sen istediğin kadar bağır çağır, yüzüne tükür. Anlamıyor musun? Ne ben ne de benimle ilgili hiçbir şey onun umrunda değil.
Ya abla benim içim soğumuyor. Onun umurunda olsun ya da olmasın. Ben içimi rahatlatacaktım. Biz ne güzel oturuyorduk evimizde. Gayet de mutluyduk. Geldiler hayatımıza zorla girdiler. Seni de paramparça ettiler. Yanlarına mı kalsaydı bu?
Deniz, biliyorum bana kızacaksın ama ben yapamıyorum.
Ne yapamıyorsun abla?
Ya ben o evdeki herkesi seviyorum. Buna Gülsüm ve Firdevs Hanım da dahil. Saadet Hanım, Kezban, Fırat, hepsini çok seviyorum. Mirza'ya aşığım. Ben onlara kötü hiçbir şey söyleyemem. Yapamam. Senin de yapmana izin vermem. Lütfen beni anla.
Ya ben seninle ne yapacağım ya? Hı? Sen bizim hayatımıza nereden girdin? Masallar diyarından mı fırladın? Sen ablamın içine girmiş bir iyilik meleğimsin, nesin?
Ben senin ablanım. Sadece Leyla'yım. Döndü ve Mehmet'in kızı Leyla. O kadar. Ateşoğulları'nın gelini olmak sadece bir rüyaydı. O rüya artık bitti. Tamam Sevim, tamam. Aç sen davayı. Zaten Mirza da kabul eder. Anlaşmalı boşanırız. Hemen olur biter bu iş. Tamam, çok sağ ol. Davayı açıyorum.
Bir an önce kurtul şu adamdan ablacığım.